Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, Bakara suresinin son iki ayeti olan herkes tarafından bilinen Amener Resulü'yü sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman etti. Bima unzile ileyhi min rabbihi. Rabbi katında kendisine indirilenlere iman etti sevgili Peygamberimiz. Vel müminun, ve müminler de iman ettiler. Peygamberin iman ettiğine müminler de iman ettiler. Kullun amene billahi, o müminlerden her biri Allah'a da iman etti. Ve melaiketihi, ve meleklerine de iman etti. Ve kutubihi, kitaplarına da iman etti. Ve rusulihi, ve peygamberlerine de iman etti o müminlerin her biri. La nuferriku beyne ahadin min rusuli, peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmaksızın, ayırt etmeksizin o müminler peygamberlere de iman ettiler. Ve kalu, ve o müminler şöyle dediler: Semi'na, işittik, ve eta'na, ve itaat ettik. Gufraneke Rabbena, ey Rabbimiz bizi affet, bizi bağışla, senden af dileriz diyor o müminler. Ve ileykel masir, dönüş sanadır. Bu dünya baki değildir. Bu dünya fanidir. Dönüş Allah'adır. Ve bir kişi Allah'a döndüğü zaman da başka bir ayet-i kerimede فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Kim zerre kadar bir hayır hasenat yapmışsa onun mükafatını görecek. Kim de zerre kadar bir günah işlemişse, Allahu Teala onu affetmemişse onun cezasının görüleceği yer olan ve ileykel masir, dönüş sanadır diyorlar değerli müminler. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. La yükellifullahu, Allahu Teala yüklemez nefsen illa vus'aha, bir kişiye ancak gücünün yettiği şeyi yükler değerli müminler. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Yapmış olduğu iyilikler lehinedir. Yapmış olduğu kötülükler ise aleyhinedir diyor Yüce Rabbimiz.
Rabbena, evet müminler bu duayla Yüce Rabbimize hitap ediyorlar. Rabbena, ey Rabbimiz, la tuahidna, bizi sorumlu tutma, innesina, eğer unutursak bizi sorumlu tutma. Ev ahtana, hata yaparsak da bizi sorumlu tutma. Duaya devam ediyorlar yine. Rabbena, ey Rabbimiz, ve la tahmil aleyna isran, bize ağır yük yükleme. Kema hameltehu alellezine min kablina, bizden öncekilere yüklediğin yükü, ağır yükü bize yükleme şeklinde Yüce Rablerine sığınıyorlar müminler. Ve devam ediyorlar. Rabbena, ey Rabbimiz, ve la tahmilna, bize taşıtma, ma la taqate lana bih, gücümüzün yetmediği şeyi bize taşıtma diyor değerli müminler. Ve müminler devam ediyor. Va'fu anna, ya Rabbi bizi affet. Vağfir lana, bizi bağışla. Verhamna, bize merhamet et. Ente Mevlana, sen bizim Mevlamızsın. Sen bizim dostumuzsun. Fensurna alel kavmil kafirin, kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle. Kafirler topluluğuna karşı bizi muzaffer eyle şeklinde ifade ediyor Yüce Rabbimiz değerli müminler.